Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ADC'de Tristana oynayacağım.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Göreceğiz. Haydi şimdi oyuna geçelim.
Denizde kum, bende mermi. Havai fişek gösterisine hazır mısın? Silahım da iyi tepiyor ha. Işığa kapıl. Bas tetiğe. Bu işi bana bırak.
İlk katledildi.
Sürpriz. Kalıyorum.
Bir rakibi katletti.
Ay. Yer mi onu?
Bana hedefi göstermen yeterli. Silah bakımı ve cephane doldurma vakti. Altın kural. Belki de daha
Bir rakip katledildi.
Seni
Korkularından sanat filizlenecek.
Bir rakibi katletti.
sinek gibi dökülüyorlar. Saat işliyor. Saldırıyorum.
Pardon pardon. Ben yanlış attım. İyi. İyi döndük. Şimdi bu şekilde başlamak istiyorum.
Bakalım ilk patlamayı atlatabilecek mi?
Bakalım nasıl olacak çok merak ediyorum. İlk defa bu şekilde başlayacağım Tristana'da. Mahvolmuş'ta başlayınca nasıl bir etki göreceğiz? Daha önce çünkü hep tahsildarla başlamıştım. Bu sefer de mahvolmuş'ta başlayacağım. Bakalım koridorda kalma, rakiplerin üzerindeki etkisi nasıl olacak göreceğiz bakalım.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Can çalmak mı yoksa infaz etmek mi? Bunun kararını vereceğiz.
Kafalara dikkat! Bu yolda beraberiz.
Oho!
Kim belasını arıyor? Sen mi? Hadi bakalım. Ben hallederim.
Uzakta durursak yanılırız, sıkıntı yaşarız.
Fırla! Yaylı ateşi.
Bir rakip katledildi.
Alkışlarıyla yaşıyorum.
Seriye bağladı.
10 numara 5 yıldız oldu. 10 numara 5 yıldız oldu. Ejder'e gidin abi. Gidin gidin gidin.
Nerede hareket orada bereket. Güm. Artık kendimi tutmayacağım.
İyi oldu. İyi oldu.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin. Orada kal. Ah şöyle parılda. Yakaladım. Miğfere ne gerek var? Sadece geçiyorum.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Cesur adımlar. Ah!
Parçalanmış.
10 numara oldu. Kaçabileceğiz mi buradan?
Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Şuradan şöyle bir kaçabilsek.
Seni koruyacağım.
Eyvallah canım kardeşim. Teşekkür ediyorum. Şöyle tenhaya geçip burada dönüşümüzü atalım.
Üste dönüyorum.
Şuradan şuraya gelene kadar ömrümden bir yıl gitti. Bu nasıl bir stres ya?
Şimdi kraliyet reklamı oldum yani.
Arkadaşlar ADC bana göre değil ya. Vallahi değil ya. Oynuyoruz ama Allah'a emanet ya. Yani destek meslek tank mank çıkıyorsun. ADC çok zor ya. Hani zor, zor bir kenara, stresli abi. Sürekli bir sıkıntı. Her an bir yerden biri çıkıyor. Ben bu kadar strese dayanamam abi. Biraz rahat olmamız lazım.
Her an diplerine inebilirim.
Evet. Koridorumuza tekrardan gelmiş bulunmaktayız.
Eğlence vakti geldi.
Koridordaki partner arkadaşımız yani gayet başarılı. Şu ana kadar hamleleri yerinde.
Ha! Ya! Ha! Ha! Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer. Ha! Işığa kapıl. Işığın gücü. Biraz her şeyi halleder.
Yani aslında alırmışız ya. Ben o kadar hasar çıkartabileceğimizi düşünmemiştim ya.
Hemen gidelim.
Amani.
Bir rakip katledildi.
Sana helal olsun. Sana helal olsun.
Takımından biri katledildi.
Hurdacı helal olsun sana.
Diyorsa yoluma çıkın.
Bir rakip katledildi.
Sen neler yapıyorsun öyle ya? Vallahi helal olsun.
Daha hızlı. Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Gelmedi. Neyse biz dönüş atalım.
Geri çekiliyorum.
Yok atmayalım. Ejder'e gidelim.
Bir tane şuraya tutalım.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Bir tane şuraya.
Gözetliyorum. Bana hedefi göstermen yeterli.
Rakip seriye bağladı.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Hurdacı nerelere gittin?
Takımından biri katledildi.
Zorlamıyor. Bence hiç zorlamayalım abi.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Kule barikatları düşmek üzere. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Necmi. Çekil kardeşim. Başımız belaya sokma.
Silah bakımı ve cephane doldurma vakti.
Evet, fazla da uzaklaşmayalım. Onlar her an riski görsünler burada yani.
Patlamaya hazır ol. Sen mi? Hadi bakalım.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Yani hem onu hem onu hem onu. Yani kötünün iyisi gibi oldu. Kötünün iyisi gibi. Ya aslında iyinin kötüsü diyelim buna. Çünkü neden? İki rakibi de ekart ederek ejderi almamız sağlandı. Bu da bize avantaj sağladı. Şimdi karşıda tank diyebileceğim kimse yok. AP, AD, AP, Tank 0, 2, 3 tane AD. Biz buradan gidelim.
Oo, şahane görünüyor.
Buradan gidelim. Hatta bir tane de ayakkabı çekelim. Hızlıca koridora gidelim. Reis ne yapıyor Nurdacı? Hurdacı aman diyeyim kardeşim. Aman. Aman kardeşim. Sakin. İki kişi midde şimdi.
Lidere ne gerek? Yaylım ateşi.
Geri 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 geri.
Cesur adımlar.
Kendini aştı.
Bir bendo topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Bir rakip katledildi.
Karanın kalıcısın.
Destan yazdı.
10 numara oldu. Hani kaçabileceğiz mi oradan?
Bir rakibi katlettin.
Sanki kaçtık gibi. Yo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Destek abi gelsin.
Bunlar ufak lokma.
Gelsin, gelsin, gelsin. Bitti. Gelmedi abi. Hemen şuraya hızlıca. Sen gerçekten güzel bir kardeşe benziyorsun.
Her an seyirine inebilirim.
Güzel bir destek karakterisin. Güzel oynuyorsun. Maşallah sana kardeşim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yapıyorsun bu sporu. Ejder'in 15 saniyesi var. Şuraya bir tane totem atsak mı? Buraya bir totem. Erik ya kardeşim.
Eğlence vakti geldi.
O kadar eritmeyin be kardeşim.
Beklemiyordun değil mi?
Amanin.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Teşekkürler kardeşim, sağ olasın. Şurada bir şey olabilir. Oraya bak. Orada.
Parılda!
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Yukarıda bir şeyler oluyor.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bana hedefi göstermen yeterli.
Hızlıca kuleyi eritebilir miyiz? <clears throat>
Daha hızlı.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Görebiliyorum.
Takımından biri katledildi.
Bombalar yolda.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Ay!
Artık kendimi tutmayacağım.
Ne yaptım ben ya? Buradan da gelebilirim. Kardeşim yetenekleriniz bitmiyor ya. Sürekli yetenek atıp duruyorsunuz.
GGVP. Pardon, dikkat.
Takımından biri katledildi.
Şöyle.
Erkeği sandı ki
Takımından biri
10 numara oldu. Atlaya atlaya gidiyorsunuz. Zıplaya zıplaya gidiyorsunuz adamı. <laughs>
Silahım sayesinde güçler dengede.
Vallahi Tristana dedi. Çekirge koysalar olurmuş ya. Çekirge Tristana. Zıplaya zıplaya gidiyor ya, yemin ediyorum. Küçük çekirge Tristana. Bak, bakın arkadaşlar. Kuleye nasıl şimdi hızlı hızlı. Şöyle hızlıdan hızlı bak bak bak. Minyonu vurmakla uğraşmıyorum. Kuleye vuruyorum.
Daha hızlı ateş etmeliyim.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Reis tamam, ittiriyoruz. Sakin. İttiriyoruz işte. Biz ne yapıyoruz? İttiriyoruz. Onlar biri ittiriyor, biz buraya ittiriyoruz. Bak.
Ortalık yıkılıyor.
Amanin. Amanin abi. O neydi ya? Abi pestilimiz çıktı yemin ediyorum ya.
Altta kalanın canı çıksın. Fitile dikkat. Sona kalan patates soyar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biz de oradayız. Heh, şunlardan biz de.
Kulen yerle bir oldu.
Allah sonunda patlamayalım da.
Bunu beklemiyordun değil mi? Kaçarak zafer kazanır.
10 numara. Hemen dönmemiz lazım yoksa burada bizi biri yapabilir yani, anladın mı? Yoksa bir dakika bir dakika bir dakika. Ya bu canlı da buralarda olmak hiç iyi bir şey değil ama. Arkadaş şurada Nasus'ta şu kuleyi eritmemiz yok mu?
Göster günlerini. Üste geliyorum.
Sakın. Ya öyle şeyler yapma. Korkutuyorsun beni. Dön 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 dön.
Sıkıyorsa deyin.
Çok fena ateşlendi. Çok fena ateşlendi kardeşim. Oradan çıkın. Oradan çıkın.
Denizde kum, bende mermi. İşler sıkışıyor. Cesur adımlar.
Mel de geldi. Bir tane totem koydum abi. Şuradan şöyle çaprazdan.
Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Anam kaldım burada. Ne oldu? Aa, oyun bug'a mı girdi? Aa!
Az geri git bakalım.
O da gitti.
Fazla hasar.
O ne ya? Abi böyle bir hasar yok ya.
Takımından biri katledildi.
Ya Necmi. Neredesin bu oğlum ya? Abi şu Morde'ye bak ya. Morde'ye bak.
Takımından biri katledildi.
Abi Morde nasıl kasıldı bu kadar ya? Abi niye tek tek gidiyorsunuz? Gitmeyin ya.
Bir rakip katledildi.
Bizim arkadaşlar da bir değişik ya. Tek tek gidiyorlar ya.
Takımından biri katledildi.
Eğlence vakti geldi.
Biz nasıl da buradan iteriz abi. Şimdi Morde oradayken 2, bir tanesi de orada 3.
Daha hızlı. Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Şimdi Morde burada dolanıyor. Onlar midden ittirmeye çalışıyor.
Ah şöyle.
Bekleyin abi, sabredin. Sabredin, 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 sabredin.
Hemen gidelim.
Gir abi. Onlar dönüş atmadıysa gir. Abi kaç.
Takımından biri katledildi.
Evet.
Takımından biri katledildi.
Geri çekiliyorum.
İnşallah dönerim.
Rakip seriye bağladı.
Döndük abi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Patlamaya dayanıklı mı bu?
Kulemizi de aldık. Hızlıdan. Şöyle gidelim. Şöyle. Onun önüne geçersek.
Peki.
O neydi öyle?
Hey, nereye kayboldun? Bana hareketi göstermen yeterli.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Denizde kum, bende mermi.
Rakip seriye bağladı.
Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Gölgeleri def et.
2'de 2.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Kafayı mı yediniz?
Katliam.
Skor. Göm. Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Geliyorum kardeşim, tamam geliyorum, sakin. Kızmayın. Biz de daha yeni ADC oynamayı öğreniyoruz. Yani sanki ADC ustasıymışız gibi böyle her şeyi nasıl yapmamız gerektiğini biliyormuş gibi.
Gelsin bak.
Kızmayın. Daha 3-5 günlük ADC'yiz biz. Abi oralara girmeyin ya.
GGVP. Silah bakımı ve cephane doldurma vakti.
Takımından biri katledildi.
Hedef haritadan silindi.
Geçiyor.
10
2'de 2.
10 numara. Arkadaşlar gelsenize, yeteneğim bitti.
Silahın sayesinde
Mana bitti. 5000 lira param olmuş ya, bu ne? Şuraya tırtıklayayım biraz. Adam da benden kaçıyor ama benim yapabilecek bir şeyim yok ki. Gelse beni öldürse öldürür yani.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
belki de daha hızlı ateş etmeliyiz.
Ya gelin daha. Hepsi de canlı ha. Kim bilir neredeler.
Kestirmeden.
Bir rakibi katlettin.
Güm.
Ay korkuyorum. Oradan o geliyor, oradan o geliyor. Nasıl kaçacağımı bilemiyorum ya. Nasıl gel gel gel.
Nerede hareket orada bereket. Arkamızı kollayacak. Saat işliyor.
Bir rakip katledildi.
Yani kili kovalamak için bir şey yapmadım aslında.
Piyasa bana satıyorsa deyin.
Double atar kili alırdım ama Nasus'u bırakma isteğim vardı. Nasus'un çok uzağında kaldı.
Miğfere ne gerek var?
Mel geliyor. Ya şu an şurayı alıp hemen çıkmamız lazım yani.
Zikzak.
Çünkü biraz uzatırsak ipin ucu kaçar.
Bu orduyla kazanmaları çok zor.
Bir rakibi katledildi.
Mel'i ben aradan mı çıkardım az önce? Bir tane daha mı aradan çıkardım birini acaba?
2'de 2.
Öyle yan yana durmasaydınız siz de.
Bence de yani yan yana durmasaydınız siz de kardeşim. Biz mi dedik? Necmi oğlum yampiri yampiri gitme lan. Herkes ejdere gidiyor ya. Şuradan şu. Aa, hani o neydi öldük.
Cesur adımlar.
Yo gel. Gel abi.
Yaylım ateşi.
Bir rakip katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Parılda. Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Parılda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Manda
Artık kendimi sıkmayacağım.
Abi. Ya ben bitirmeyecektim. Şimdi ben sana vuruyordum. Sen gittin. Arka tarafa doğru geçince ben de mecburen oyunu bitirebildim yani. İstemeden oldu kardeşim. O taraflara geçmeseydin. Şuraya geçseydin. Orada orada vuracaktım. Sen ölecektin. Oraya arada yanlışlıkla denk geldi.
Güzel maçtı. Özellikle partner arkadaşım koridordaki Laksa, Hurdacı'ya teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir maç çıkardık. Yine aldık. Ya kardeşim ne yapayım? Minyon diyorsunuz, alıyoruz. Farm yapıyoruz yani. Daha ne yapalım? Totem motem atıyoruz. Her yere bir şeyler koyuyoruz. Ya olmuyor abi ya. Ha bak şimdi. Ya yine en çok hasarlı biz vermişiz. KDA kim? E yine KDA bizde. Ya abicim yani sıkıntı ne? Yani Kocaeli'liyiz diye mi böyle yapıyorsunuz abi? Karamuselliyiz diye mi böyle? <laughs> Türk vatandaşına mı yapıyorsunuz bunları abicim? Niye böyle oluyor? Yani gerçekten aynen. S artıyı Lux kardeşim hak etti. Gerçekten çok iyi bir maç çıkardı. Ama bana da böyle bir en azından S verseydiniz yani mutlu olurdum. Ama yine de bu maç için herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar sizlere de teşekkür ederim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.